Herkese selamlar. Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar, bugünkü videomuz Almanya'da ikamet eden ve öğretmen olarak çalışmak isteyen arkadaşlarımızla ilgili olacak. Bugünlerde ve gelecekte pek çok arkadaşımız mülakat sınavlarına girecekler. Acaba bu mülakatlarda, komisyonlarda bizim hangi özelliğimiz olursa rakiplerimizin önüne geçebiliriz ve seçilme şansımız artar. Bugün bu videoda bu konuyu işleyeceğiz. Ancak videomuza geçmeden önce sizlerden küçük bir ricamız var. Eğer henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Hepinize iyi seyirler. Saygıdeğer arkadaşlar, Almanya'nın pek çok eyaletinde Seiteneinstieg yani yandan giriş yolu ile e, öğretmen alımları yapılmaktadır. Yine direkt öğretmenlik olmasa bile multiprofesyonel team, Schulassistent, Lehrerassistent, Klassenassistent gibi yardımcı öğretmenlik ya da yardımcı eğitim kadrolarına da yine arkadaşlarımız girmeye çalışmaktadırlar. Tabii ki dosya aşamasından sonra en önemli aşama ve belirleyici aşama mülakat aşamasıdır. Bu mülakat aşamasında komisyon üyeleri bizim özellikle bir özelliğimizi görmek istemektedirler. Eğer bu özellik varsa diğer adaylarımızın önüne geçiyoruz. Nedir bu özellik arkadaşlar? Bir şekilde Alman eğitim sistemine girmiş olmak. Bizim yüksek lisansımız olabilir. Pek çok sertifikayı almış olabiliriz. Kabiliyetli olabiliriz. Birkaç yabancı dilimiz olabilir. Ancak Almanya'da bunların hepsinden daha önemlisi Alman eğitim sistemine dahil olmuş olmak ve az da olsa tecrübe sahibi olmak. Bu arkadaşlar bütün özelliklerin önünde yer alır. Bu neden böyle? Niçin bu kadar önemli? Bu biraz Almanya'nın karakteristik yapısı ile ilgili arkadaşlar. Almanya biliyorsunuz mekanikte dünyanın en iyi ülkesi. Mühendislik uygulamalarının en iyi yapıldığı ülke. Bundan yüzlerce yıl önce, yani yüz yıldan daha fazla önce ilk arabayı Almanlar yürütmüşler. Hakeza trenler ve pek çok e, mekanik araçlar. İşte bundan dolayı Almanya'da her alanda arkadaşlar insanların öncelikle öğrendiği pratik bilgileri, e, teorik bilgileri pratiğe dökmeleri istenir. Dünyanın en iyi mühendislik üniversiteleri e, Almanya'da yer alır.
Ve bu mühendislerin mutlak surette praktikum yapmaları, sanayiye, e, iş dünyasına bir şekilde atılmaları, orada tecrübe kazanarak mezun olmaları istenir. Yine öğretmenlik okuyan öğrencilerin de daha öğrencilik aşamasında iken, daha henüz mezun olmamış iken sınıflara sokulurlar ve bunlar bir dönem, iki dönem eyaletine göre değişir. Normal öğretmen gibi ders anlatmaları istenir ki diplomayı aldığında tam anlamıyla hazır bir öğretmen olsun. Almanya'ya sonradan gelmiş olan öğretmenler, her ne kadar gelmiş oldukları menşe ülkelerde tecrübe sahibi olmuş olsalar bile Almanlar şunu iddia etmektedirler ve de haklıdırlar. Alman eğitim sistemi geldiğiniz ülkenin eğitim sistemine benzemiyor. Farklılıklar arz ediyor. İşte bundan dolayı sizin tecrübenize saygı duyuyoruz. Ancak bizim eğitim sistemimizde tanımış olmanızı istiyoruz diyorlar mealen. Ve C V'sinde, Lebenslauf'unda bir şekilde Alman okuluna girmiş olan, bir şekilde öğrencilerle muhatap olmuş olan insanlar, e, diğer adayların önüne geçebiliyorlar. Nedir arkadaşlar? Bir şekilde Alman eğitim sistemine dahil olmak. Bunlardan birinci aşaması arkadaşlar, birinci aşaması e, Alman eğitim sistemiyle ilgili bir eğitim almış olmak. Bu üniversitelerin vermiş olduğu öğretmen yetiştirme programları olabilir. Özel şirketlerin yine öğretmenliğe hazırlama programları olabilir. Bir takım Weiterbildunglar olabilir arkadaşlar. E, bu eğitim sistemlerinden geçmiş olmak, bu bir avantaj. İkincisi gönüllü çalışmak. Almanya gönüllü çalışma konusunda çok e, mahir bir ülke. Ee, arkadaşlar yaklaşık otuz milyon Alman bir yılda bir şekilde gönüllü çalışıyor. Ee, hayvan barınaklarında, yaşlı evlerinde, yaşlı bakım evlerinde, kütüphanelerde, kindergartenlarda, özellikle itfaiyede ve askeriyede arkadaşlar insanlar gönüllü olarak çalışıyorlar ki devlete borçlarını ödesinler. İşte gö-, öğretmenlerin de, e, gönüllü olarak çalışabilecekleri en iyi yerler meslek grubuna göre ya kindergartenlar ya da okullar arkadaşlar. Buralarda herhangi bir ücret talep etmeksizin, ki adı gönüllü çalışma zaten, bir müddet arkadaşlar, e, çalışılabilmektedirler. Bil-, bilinmektedir. E, özellikle, e, I F V K, I F K veya entegrasyon sınıfı dediğimiz göçmen öğrencilerin Almanca öğrendikleri sınıflar başta olmak üzere diğer sınıflarda da hospitasyon yaparak gönüllü çalışabiliriz ve öğretmenlere yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Bu birinci aşama.
İlk etapta bizler yabancı olduğumuz için ve e, okul nazarında, öğretmen ve müdür nazarında bize güven telkin edecek bir durumumuz olmadığı için bizi kabul etmek istemeyebilirler. Ancak pes etmemek lazım. Özellikle Schulamt vasıtası ile okullara müracaat edersek arkadaşlar, okulların bizleri kabul etme e, ihtimali daha yüksek olur. Ya da kendi çocuğumuzun gitmiş olduğu okulda gönüllü çalışmak e, isabetli bir yol olur. Ya da bize referans olacak bir Alman Almanın tavsiyesi ile e, bir okula gitmek arkadaşlar e, bize e, avantaj sağlar ve kolaylıkla o okula girebiliriz. Ancak bazen kendimiz bir okula müracaat ettiğimizde bizi almakta tereddüt edebilirler ki haklılar. Şundan dolayı haklılar. Hiç bilmedikleri öğretmen olduğunu iddia eden bir kişi o gelip okula girmek istiyor. Öğrencilerle muhatap olacak ve bu öğrencilerle uzun süre muhatap olacak. Acaba bu kişi e, argo tabiriyle hırlı mı, hırsız mı, nedir, ne değildir bilemedikleri için böyle bir riske girmek istemiyorlar ihtiyaçları olduğu halde. Ama biz bu güven problemini Schulamt'tan e, müracaat ederek resmiyet yoluyla ya da arkadaşlar e, tanıdıklar vasıtasıyla e, aşabiliriz ve okullara gönüllü olarak çalışabiliriz. Bunun adı gönüllü çalışma olduğu için çalışma süresini tamamen kendimiz belirliyoruz. Ben haftada bir gün gelebilirim, ben haftada iki gün gelebilirim, şu saatler arasında gelebilirim diye söyleyebiliriz. Ve okul idaresi de bunu kabul eder arkadaşlar. Ve benim tavsiyem böyle kısa süreli bir hafta on gün değil de çok daha uzun süreli gönüllü çalışmak. E, söylemesi e, ayıp olmayacaksa bendeniz tam dokuz ay bir okulda haftada iki gün üç gün giderek gönüllü çalışmış idim. Ee, yaşlıca bir Alman öğretmene İ V K veya entegrasyon sınıflarında yardımcı olmuş idim ve henüz e, dil seviyem arkadaşlar B bir idi o zamanlar. Benim de tavsiyem e, biraz daha uzun süreli, yani sistemi tanıyacak, öğrencileri tanıyacak ve e, okul hakkında gerçekten fikir sahibi olacak uzunlukta bir gönüllü çalışma olabilir. İkinci bir aşama ve belki de daha tesirlisi arkadaşlar, praktikum yapma. Praktikum yapma gönüllü çalışmaya göre biraz daha resmiyet arz ediyor arkadaşlar. Bir protokol imzalanıyor okul idaresi ile, süresi belli oluyor. E, mutlaka sigorta ödemesi oluyor. Eğer sizi Job Center veya Agentur für Arbeit finans ediyorsa onlar ödüyorlar. Bir şekilde bu sigorta ödemesi oluyor arkadaşlar. Ve praktikum esnasında öğretmenler gönüllü çalışmaya göre daha aktif olabiliyorlar. Praktikum yapmakla ilgili arkadaşlar Kanalımızda teferruatlıca açıkladığımız bir video var. Bu videonun açıklama kısmında praktikum yapmakla ilgili teferruatlı bilgiyi içeren videomuzun linkini ulaşabilirsiniz. Praktikum yapan bir arkadaşımız bir müddet hospitasyon yani gözlem yaptıktan sonra ve kendini hazır hissettikten sonra öğretmenin izniyle arkadaşlar önceden belirlenmiş bir konuda hazırlık yaparak ders anlatabilir. Bu bir, iki, üç, dört defa olabilir veya daha fazla sayıda da olabilir. Eğer e, kendimize güveniyor isek ve hazır hissediyorsak ve cidden o derse hazırlanmış isek ders anlatmaktan kaçınmamak lazım. Bu bizim özgüvenimizi e, yerine getirir e, ve bu öğretmenin ve okul idaresinin hakkımızdaki hüsnü zannı artar ve ileride de bize referans olur arkadaşlar. Bu praktikumda yine benim tavsiyem altı ay kadar sürmeli arkadaşlar. Daha kısa ve daha uzun sürebilir ayrı mesele ama benim tavsiye ettiğim acizane altı ay kadar sürmeli. Ve bu altı ayın neticesinde bizlere praktikum yaptığımıza dair arkadaşlar çok güzel bir belge verilecektir. Ve biz bu belgeyi gireceğimiz iş müracaatlarında kullanabiliriz ve bize çok çok büyük bir avantaj sağlar arkadaşlar. Bugüne kadar yapmış olduğumuz araştırmalarda şu anda Alman okullarında çalışan arkadaşlarımızın en az yüzde altmış beşi daha önce okullarda bir şekilde eğitim sistemine dahil olmuşlar. Bu demektir ki e, genelleme yapılabilir bu oranlarla. Eğer bir Alman okulunda çalışmak istiyorsanız bir şekilde Alman eğitim sistemini tanımanız, oraya giriş yapmanız, okulun kapısından giriş yapmanız gerekiyor. Peki gönüllü çalışmak ve praktikum yapmak için bir okul bulamadı iseniz ümitlerimiz bitti mi? Hayır arkadaşlar. Bunun bir diğer yolu da e, Schulbegleiter olarak çalışmak. Schulbegleiterlik arkadaşlar yine bir meslek olarak adlandırılabilir. E, yardıma muhtaç olan bir çocuğun yanında onunla beraber derse girmek, e, onun yanında ona e, refakat etmek, eğer gerekiyorsa teneffüste de ona refakat etmek e, ve ona yardım etmek arkadaşlar. Schulbegleiterlik görünüşte bir öğretmen için böyle küçük görülebilecek gibi algılansa bile tam tersi arkadaşlar. Eğitim sistemini çok fazla mesuliyet yüklenmeden, çok fazla sorumluluğumuz olmadan kolay bir şekilde tanımanın en pratik yollarından bir tanesi de Schulbegleiter olarak çalışmak. Hele bir öğrenci ile birden fazla yıl çalışmış iseniz arkadaşlar, o öğrencinin mesela ilkokul üçüncü ve dördüncü sınıfta o öğrenciyle beraber çalışmışsanız üçüncü ve dördüncü sınıfın bütün konularına hakim oluyorsunuz. Orada Almanca dersinde anlatılan gramatik dersinden sizler de istifade ediyorsunuz ve e, pek çok ders konusunda e, bilgi sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. Bu Para verilip de alınabilecek bir tecrübe değil. Gerçekten çok kıymetli bir tecrübe. Schulbegleiter olarak çalışmayı da kısa süreli de olsa ben arkadaşlarımıza tavsiye ediyorum ki öğretmenliğe hazır hale gelinebilsin. Eğer bu da mümkün olmuyorsa arkadaşlar, biliyorsunuz Ganztagsschulelerde, yani tam gün açık olan okullarda anne babalar çalışırken çocukların henüz eve gitme, gitmemeler gerektiği, yani evde yalnız kalmamalar için çocuklar ev ödevlerini okullarda yapıyorlar. Buna bazı eyaletlerde HORT veya O G S e, e, deniliyor. Bu O G S'lerde de e, öğrencilerin e, Hausaufgabelerini, ev ödevlerini yaparken onların başında durmak ve onlara yardım etmek yine e, güzel bir yol ve çocukları tanıma, Alman çocuklarını tanıma, Almanların nasıl ödevler yaptığını, hangi konularla muhatap olduğunu öğrenme adına da arkadaşlar bu da güzel bir yol. Yine bir başka yol da arkadaşlar A G dediğimiz Türkçesi Türkiye'de Sosyal Faaliyet Kulübü olarak adlandırabileceğimiz faaliyetlere katılmak. Eğer bir konuda e, kabiliyetiniz varsa, mesela çok iyi masa tenisi oynuyorsanız, e, dans e, kabiliyetiniz varsa veya folklor, e, Türklerin yoğun olduğu okullarda veya arkadaşlar bir enstrüman çalabiliyorsanız, e, satranç oynayabiliyorsanız, e, kağıt katlama gibi öyle e, veya ebru gibi e, çok özel e, kabiliyetleriniz varsa okul idareleri çocukları meşgul etmek için e, böyle e, çalıştırıcılara ihtiyacı oluyor. Bu okullarda ben şu A G'yi yapabilirim haftada iki saat, üç saat diye derseniz arkadaşlar kabul edilme ihtimaliniz yüksektir. Ee, ve çocuklarla siz A G yapabilirsiniz. Haftada bir gün e, o okula gidersiniz ama o okulu tanımış olursunuz. Öğretmenlerini tanımış olursunuz. Öğrencilerini tanımış olursunuz ve sistemi de kısmen de olsa tanımış olursunuz arkadaşlar. Bir şekilde ister hospitasyon gözlem olsun, ister gönüllü çalışma olsun, ister praktikum olsun, ister Schulbegleiterlik olsun, ister A G ya da arkadaşlar O G S'lerde, Hort'larda çalışmak olsun. Ne olursa olsun arkadaşlar bir şekilde okula giriş yapmanın yoluna bakın. Bunun çaresine bakın ve eğer C V'nizde arkadaşlar bir okulda bir müddet hangi pozisyonda olursa olsun önemli değil, çalıştığınıza dair bir ibare bulunursa ve siz bunu mülakatlarda söylerseniz bilesiniz ki arkadaşlar bu sizi öne geçirecektir. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Türkiye'de siz isterseniz olimpiyat çalışması yapmış olun. Çok güzel bilimsel çalışmalara imza atmış olun. Hatta isminizin önünde bir akademik titre bile olsun, doktor olsun. Ama arkadaşlar bunların hiçbirisi Alman eğitim sisteminde sizin bir tecrübe olmanızın önünde pek bir şey ifade etmiyor. Bu tecrübe bütün bunların hepsinin önüne geçebiliyor arkadaşlar. İlk etapta e, Defans yiyebilirsiniz. İlk etapta hemen bulamayabilirsiniz. İlk etapta insanlar size kolaylıkla okula sokmayabilirler ama lütfen pes etmeyin. Ee, Almanya'da hayır demek belki demek, belki demek evet demek arkadaşlar. Hayır denilen yerde demek ki orada belki olabilirsiniz. Mutlaka bunun B planını, C planını araştırıp bir şekilde okullara dahil olmaya bakın arkadaşlar. İleride göreceksiniz ki hem kabul şansınız artacak. Daha da önemlisi bence e, okulu siz kendiniz tanımış olacaksınız e, ve e, sistemi tanımanın rahatlığı içinde öğretmenliğe başlamış olacaksınız arkadaşlar. Bu da e, bizim için, kendimiz için, kariyerimiz için çok önemli bir aşama olduğunu düşünüyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımızda başta eğitim olmak üzere Almanya'da eğitime, kültüre, hayata dair, Almanya'ya gelmeye dair arkadaşlar pek çok video görebileceksiniz. Aynı zamanda çerez nevinden küçük short videolarla da Almanya'yı sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Eğer lütfedip kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz, bizleri çok mutlu edersiniz. Hepinize Almanya'daki hayatınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın, esen kalın.